MapCodeX Web Client ile online harita, vektör, raster, mozaik ve VMS servisleri kullanılarak veri açılabilir. Bu veriler üzerinde düzenleme, çizim, hesap ve seçim işlemleri yapılabilir. Harita menüsü altından yeni harita kullanılarak yeni bir harita oluşturulur. Oluşturulan harita penceresine servisler kullanılarak MapCodeX Server'dan veriler getirilir. Vektör servisine tıklanır. Veri kaynağı, kullanıcı adı ve şifre girilerek veri kaynağı getir denilir. Veri kaynağı getir denildikten sonra veri kaynağı içinde bulunan bütün katmanlar alt tarafa açılır. Buradan istenilen katmanlar tıklanır. Ekle denilerek harita penceresine eklenir. Eklenen katmanlar katman yöneticisine gelir. Katman üzerinde değişiklik yapılabilmesi için katman yöneticisi kullanılır. Katman yöneticisinden üzerinde değişiklik yapılmak istenen katman seçilir ve seçenekleri tıklanır. Katman seçenekleri katman yöneticisinde açılır. Bilgi kısmında katman ile ilgili bilgiler görüntülenir. Katmanın veri kaynağı, katman içinde bulunan nesne sayısı, katmanın sınırları ve katmanın tanımlı olduğu koordinat referans sistemi bulunur. Koordinat referans sistemi araç çubuklarındaki projeksiyon sistemini değiştir kısmına tıklanarak değiştirilebilir. Açılan pencereden listelenen koordinat sistemlerinden istenilen seçilir ya da ara kısmından tanımlanmak istenen koordinat sisteminin kodu yazılır. Kod yazıldıktan sonra sorgulanan sonuçlar yukarı tarafa gelir. Buradan aranılan koordinat sistemi seçilir ve tamam işlemine basılır. Bu işlem herhangi bir isim girilerek de yapılabilir. Bunun için ara kısmından isim seçilir ve aranılacak kelime buraya yazılır. Çıkan sonuçlardan biri seçilir ve tamam işlemine basılır. Geometri kısmından katmanın geometrisi ile ilgili düzenlemeler yapılabilir. Katmanın rengi değiştirilebilir. Saydamlığı ayarlanır. Dış çizgisinin kalınlığı artırılabilir. Yapılan işlemler kaydedildikten sonra çizim ekranında görüntülenir. Zoom aralığı kısmı katmanların belirlenen zoom aralığında görüntülenmesini sağlar. Böylece projelerde yüklü veriyle çalışılırken kolaylık sağlanmış olacaktır. Ayrıca görüntülenmek istenmeyen katmanlar o ölçekte gözükmeyecektir.
Örneğin bu ölçekte taşınmaz katmanı görüntülenmek istenmiyor. Taşınmaz katmanının seçeneklerine girilir. Geometri kısmından zoom aralığı işaretlenerek belirli bir zoom aralığı ayarlanır. Kaydet denildikten sonra yapılan değişiklikler çizim ekranında görüntülenir. Ayarlanan maksimum zoom aralığına gelindiğinde ise o katman çizim ekranında görüntülenecektir. Ölçek araç çubuklarından ayarlanabilir. Combo Box'a tıklanır ve buradaki seçili olan ölçeklerden biri tıklanarak o ölçeğe gidilir. Seçeneklerdeki ölçekler kullanılabildiği gibi aynı şekilde buraya bir ölçek yazılarak da istenilen ölçeğe gidilebilir. Ölçek yazıldıktan sonra Enter tuşuna basılır ve o ölçeğe gidilmiş olunur. Katman üstündeki etiketler etiket kısmı aktif yapılarak açılır. Bu etiket ifadeleri katman seçeneklerinden etiket kısmından düzenlenebilir. Veri alanı kısmından görüntülenmek istenen etiket ifadesi seçilir. Yazının font ve tipi yazı sembol editöründen ayarlanır. Yazının rengi ve saydamlığı gene yazı sembol editöründen ayarlanır. Kaydet işlemi yapıldığında çizim ekranında yapılan değişiklikler görüntülenir. Etiketlerin her ölçekte aynı boyutta gözükmesi isteniyorsa ölçekli etiketler tıklanır ve kaydet denilir. Bu şekilde ölçekli etiketler ayarlanabilir. Katmanlar belirli bir zoom aralığından görüntülenebildiği gibi etiketlerin zoom aralığı da ayarlanabilir. Zoom aralığı kısmı işaretlenir. Buradan zoom aralığı belirlenir. Kaydet denildikten sonra yazı etiketleri o zoom aralığında görüntülenecektir. Katmanlarla ilgili tematik harita oluşturulmak isteniyorsa katman özelliklerinden alt tipe girilir. Alt tipten tematik stili seçilir. Katmanın hangi alanına göre tematik harita oluşturulacaksa alan kısmından o belirlenir.
Renk tonu seçilir. Renk kısmından yenile denilerek verilerin ekrana getirilmesi sağlanır. Veriler seçilir. Sınıflandır denilir. Her veri seçilerek ayrı ayrı sembol belirlenebildiği gibi otomatik olarak da bu işlem yapılır. Kaydet denildikten sonra yapılan işlemler çizim ekranında görüntülenir. Filtre kısmından ise belirli bir sorgulama işlemi yapılarak katmandaki objelerin görüntülenmesi sağlanır. Örneğin adı numarası Eskidereli olan mahalle görüntülenmek isteniyor. Sorgu bittikten sonra kaydet işlemi yapılır ve yapılan değişiklik çizim ekranında görüntülenmiş olunur. Filtre işlemi geri alınmak isteniyorsa yazılan sorgu silinir ve kaydet işlemi yapılır. Oluşturulan çalışma dosyası kaydedilmek isteniyorsa harita menüsü altından haritayı kaydet tıklanır. Açılan çalışma adı penceresinden çalışmanın adı yazılır. Tamam denildikten sonra çalışma kaydedilir. Çalışma kaydedildikten sonra sağ üst köşede harita kaydedildi diye bir pencere çıkar. Ana sayfa tıklanarak kullanıcının kaydettiği çalışma dosyalarına ulaşılabilir. Yenile butonuna basılarak en son kaydedilen çalışma dosyaları görüntülenebilir. Yenile denildikten sonra en son yapılan dosya çalışması görüntülenmiş olunur. Ana sayfa ekranından tüm haritalar tıklanırsa, kullanıcı ile paylaşılan ya da kullanıcının oluşturduğu bütün çalışma dosyaları ekrana gelir. Haritalarım tıklanırsa, kullanıcının oluşturduğu ve kaydettiği çalışma dosyaları ekrana gelir. Benimle paylaşılanlar tıklanırsa, o kullanıcının o kullanıcı ile paylaşılan çalışma dosyaları, paylaştıklarım tıklanırsa, kullanıcının diğer kullanıcılar ile paylaştığı çalışma dosyaları görüntülenir. Çalışma dosyasının sol üst köşesine tıklanıldığında, çalışma dosyası diğer kullanıcılarla paylaşılabilir. Çıkan çalışma paylaş ekranından kimin ile paylaşılacağı seçilir. Bütün grup ile paylaşılmak isteniyorsa, grup seç kısmından not seçilir. Tamam tıklanır. Kullanıcılar ile paylaşılmak isteniyorsa kullanıcı seç tıklanır ve kullanıcı seç ekranına gelen kullanıcılardan biri ya da birkaçı seçilebilir. Kullanıcılar seçildikten sonra tamam tıklanarak bu işlem yapılmış olur. Temizle tıklanıldığında ise yapılan seçim işlemi temizlenir. Sağ köşedeki i işaretine tıklanıldığında ise çalışma dosyasının bilgileri gelmektedir. Çalışma dosyasının oluşturulma tarihi, değiştirme tarihi ve çalışma dosyasını oluşturan kişi bu kısımda görünür. Tekrar üstüne tıklanıldığında eski haline gelmektedir. Çalışma dosyasının sağ alt köşesine tıklanıldığında dosyanın adı değiştirilebilir. Dosyanın adı buradan yazılarak tekrar aynı yere tıklanır ve çalışma dosyasının adı kaydedilmiş olunur.
Ortadaki tik işaretine tıklanıldığında ise çalışma dosyasının üzerine tik işareti gelir. Böylece kullanıcı her giriş yaptığında bu dosya açılacaktır. Tik işaretine basıldığında ise eski ayarlarına dönmektedir. Çarpı işaretine basıldığında ise çalışma dosyası silinecektir. Çıkan pencereden tamam işlemi yapılarak çalışma dosyası silinir. Çalışma dosyasının üstüne tıklanıldığında ise çalışma dosyası açılır. Yeni harita penceresi, harita kısmındaki yeni harita butonuna tıklanarak yapılabildiği gibi ana sayfadaki yeni harita oluştur kısmına tıklanarak da oluşturulabilir. Online haritalar gene aynı şekilde harita menüsü altından online haritalar açılabildiği gibi ana sayfa ekranından da online haritalara ulaşılabilir.